Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimizde sizlerle birlikte 2023 yılında Kasım ayına girmekle birlikte alabileceğiniz en uygun fiyatlı şahane Kasım indirimleriyle birlikte iPhone 12 serisinin 2023 yılındaki yani günümüzdeki performansını incelemiş olduğum bir video serisiyle de karşınızdayım. Özellikle baktığımız zaman en iyi fiyat performans cihazlardan birisi olan iPhone 12 bizlere kamera, işlemci, batarya ve diğer çeşitli konularda ekran ve kasa yapısı itibariyle bizlere iPhone 12 nasıl bir performans deneyimi sunuyor? Özellikle iPhone 12 şu anda günümüzde alabileceğiniz en uygun fiyatlı, uzun vadede kullanabileceğiniz cihazlardan birisi olduğundan ötürü sizlere iPhone 12 ile ilgili bütün kullanıcı deneyimlerimi değerlendirmiş olduğum bir video serisiyle de karşınızdayım. Özellikle şahane Kasım itibariyle aranızda iPhone 12 almak isteyen bir kullanıcı varsa bu içeriğimizden sonra iPhone 12 serisiyle ilgili de birçok soruya bilgi sahibi olacağını umuyorum. O zaman lafı atmadan hemen videomuza geçelim. Bu arada dostum tam orta çıkan tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu içerikle ilgili düşüncelerinizi veya önerebilecek bir içeriğiniz varsa yine yorumlar kısmı üzerinden belirtirseniz sevinirim. O zaman videomuza geçelim. iPhone 12 serisini şu anda günümüzde 3 farklı kategoride satın alabilirsiniz. Dileyen kullanıcılar 0, yenilenmiş veya ikinci el olarak iPhone 12 serisini temin edebilirsiniz. Şu anda iPhone 12 serisine baktığımız zaman güncel fiyatı itibariyle 64 GB'lık depolama alanına sahip iPhone 12 27.000 lira üzerinden internetteki e-ticaret siteleri üzerinden temin edebilirsiniz. Şu anda baktığımız zaman zaten şahane Kasım itibariyle de alabileceğiniz en uygun fiyatlı performans olarak uzun vadeli cihazlardan birisi olan iPhone 2'nin ekran yapısını incelemekle başlayalım. Öncelikle iPhone 11 serisine oranla OLED ekran teknolojisi sayesinde LCD ekran teknolojisine oranla çok daha iyi bir ekran ve renk kontrast oranlarına sahip. Yani ne demek bu? Özellikle yoğun gün ışığı altında LCD ekran teknolojisinin sunmuş olduğu dezavantajlı özelliklerin haricinde OLED ekran teknolojisinin çok daha kaliteli renk ve kontrast aralıklarına sahip. Bu sayede ağırlıklı olarak sosyal medya kullanımı veya FPS oyunlarında kaliteli gerçek renkleri görmek isteyen kullanıcılar için OLED ekran teknolojisine sahip bir iPhone 12 alması tabii ki de çok daha mantıklı ve doğru bir karar. iPhone 2 serisinin sunmuş olduğu kasa yapısına baktığımız zaman ise Apple'ın iPhone 2 serisiyle ilgili başlatmış olduğu artık köşelerin daha da yuvarlatılmış haricinde artık kenarların kalınlaştırılmasıyla birlikte çok daha premium bir iPhone tuttuğunuzu anlayabiliyorsunuz. Özellikle premium cihaz için elde tutuş anlamında iPhone 2 serisinin ekran ve kasa yapısını çok başarılı bulduğumu belirtmek istiyorum. Özellikle aranızda eğer kısıtlı bir bütçeniz varsa ve sıfır olarak da uzun vadeli kullanabileceğiniz bir cihaz varsa ekran ve kasa yapısı itibariyle iPhone 2 serisine bakmasını tavsiye ederim. Ve dostlar şimdi sıra geldi iPhone 2'sinin sunmuş olduğu işlemci. A14 Bionic çipe baktığımız zaman şunun günümüzde hem sosyal medya kullanımı hem de yoğun FPS oyunlarında orta ve yüksek grafik ayarlarında A14 Bionic çipin çok başarılı sonuçlar sunduğunu söyleyebilirim. Özellikle uzun vadeli bir kullanımda ve performans oyunlarında ve sosyal medya kullanımının yoğun olduğu kullanımlarda A14 Bionic çipin gayet günümüzde yüksek kullanımda ve ortalama bir kullanım için çok performanslı sonuçlar çıkardığını belirtmek istiyorum.
Özellikle A14 çipine baktığımız zaman gelişmiş olan iOS güncelleme desteğiyle birlikte uzun vadede kullanabileceğiniz bir iPhone 12 serisi bizlere ortaya çıkarıyor. O yüzden A14 Bionic çiple birlikte hayatımıza kazınmış olan artık uygulamaların daha çevrim içi yani hızlanmasıyla birlikte A14 Bionic çipinde sunmuş olduğu etkileşimden de gayet memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Ve dostlar, iPhone 12 serisinin sunmuş olduğu batarya performansı baktığımız zaman ise iPhone cihazlarının geneline baktığımız zaman tabii ki de Android cihazlara oranla batarya performansının daha düşük olduğunu söylemek istiyorum. Ancak iPhone 12 serisinin sunmuş olduğu batarya performansının diğer iPhone cihazları oranla çok daha üstün bir batarya performansı sunduğunu söyleyebilirim. Özellikle batarya performansının ortalama bir kullanım için 7 saatlik bir pil tüketimi yaptığını belirtmek istiyorum. Tabii ki de pil sağlığımızın %90 ve üzeri olduğu durumlar için bu geçerli. Özellikle pil sağlığının %90 ve üzeri olduğu durumlarda batarya performansının ortalama olarak 7 saatlik bir kullanım süresi sunması özellikle kullanım için gayet rahat bir performans olarak bizlere çıkartıyor. Özellikle çok fazla gün içerisinde dışarıda geçiren bir kullanıcıysanız ve cihazı çok fazla şarj etmek için uygun yer bulamıyorsanız tabii ki de iPhone 12 serisi sunmuş olduğu batarya performansından da bir o kadar memnun kalacağınızı söyleyebilirim. iPhone cihazlarında baktığımız zaman batarya performansı olarak sosyal medya kullanım bakımından ve işlemci performansı olarak da iPhone 12 almak çok daha mantıklı. Ve dostlar, sırada geldik birçok kullanıcının merak etmiş olduğu soru. iPhone 12 serisi sunmuş olduğu iOS güncelleme desteği. Bildiğiniz üzere iOS 17 güncellemesi şu anda iPhone 11 serisi ve XS serisinin dağıtılmak üzere sırayla dağıtılıyor. iOS 18 güncellemesi ve iOS 19 güncellemesi de iPhone 12 serisini almış olacak cihazlar arasında yerini koyuyor. Şu ana baktığımız zaman iPhone 12 serisi iOS 19 güncellemesiyle birlikte bizlere ortalama olarak 5 yıllık bir kullanım süresi sunacağını söyleyebilirim. Tabii bahsetmiş olduğum kullanım süresi tamamen ortalama bir kullanım süresi. Eğer cihazında çok fazla performans gerektiren işler için kullanacaksanız ve yoğun bir kullanıcıysanız tabii bahsetmiş olduğum kullanım süresi kısalacaktır. Ancak ortalama olarak 5 yıllık bir kullanım süresi sunacaktır. iPhone 12 serisinin sunmuş olduğu batarya performansı ve işlemci performansı ile birlikte yazılım güncelleme desteğiyle birlikte alabileceğiniz hem uygun fiyatlı hem de uzun ömürlü bir cihaz kullanmak istiyorsanız ve OLED ekran teknolojisine sahip bir cihaz kullanmak istiyorsanız iPhone 12 serisi tam da size göre. O yüzden belirtmiş olduğum gibi iPhone 12 serisi şu anda fiyatları itibariyle de alabileceğiniz Kasım ayı içerisinde değerlendirdiğiniz en iyi iOS cihazlar arasında. Ve dostlar, iPhone 12 serisinin sunmuş olduğu kamera performansı. Baktığımız zaman gün ışığının yeterli olduğu alanlarda, hatta gece ışığı fotoğrafçılığında ışığın yeterli olmadığı alanlarda çok kaliteli fotoğraf ve video kaydı yaptığını belirtmek istiyorum. Tabii ki de iPhone cihazlarının sunmuş olduğu kamera performansına baktığımız zaman ise iPhone 12 serisinde çok daha üst düzey performans sunduğunu söyleyebilirim. Özellikle sosyal medya kullanımının ağırlıklı olduğu veya fotoğraf ve video çekmeyi seven bir kullanıcı için iPhone 12 serisinin sunmuş olduğu performansı, kamera performansından çok daha memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Özellikle gece ışığındaki çekim özelliği sayesinde düşük ışıkta ve gün ışığının yeterli olmadığı alanlarda kamerada fotoğraf ve video kalitesinin çok kaliteli sonuçlar çıkardığını ve bu sayede sosyal medyada etkileşimli paylaşımlar yapabileceğinizi, hatta bir içerik üreticiyseniz de iPhone 12 serisinin sunmuş olduğu kamera performansından bir hayli memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Ve dostlar, geldik de burada bir içeriğimizin sonuna. Video üzerinden izlemiş olduğunuz üzere eğer aranızda iPhone 12 almak isteyen bir kullanıcı varsa ve sıfır olarak yenilenmiş veya ikinci el olarak farklı kategorilerde de olsa iPhone 12 almak isteyen bir kullanıcı varsa 2023 yılı itibariyle en uygun fiyat performans cihazlarından birisi olan iPhone 12 serisinde birçok soruya bilgi sahibi olmuş olacağını umuyorum.
Video içinde demiş olduğum gibi dostlar, tam orta çıkan tuşa tıklayarak tamamen ücretsiz ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca iPhone 12 serisiyle ilgili düşüncelerinizi veya önerebileceğiniz bir iPhone serisiyle ilgili beklentilerinizi kılan düşünceleriniz varsa veya incelememi istediğiniz bir içerik de varsa yorumlar kısmı üzerinden belirtirseniz sevinirim. iPhone 12 serisi şu anda günümüzde hem uygun fiyatlı hem de uzun ömürlü bir cihaz kullanmak istiyorsanız ve hem de sunmuş olduğu kamera performansı ve batarya performansı hikmeti sizlere uzun ömürlü sağlayıcı bir cihaz kullanmak istiyorsanız alabileceğiniz en iyi cihazlardan birisi. Farklı ve daha farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.